Video oyun dünyasının en hareketli dönemlerine geldik. Bildiğiniz gibi sonbahar mevsimi oyun dünyasında yeni oyunların çıkış yaptığı dolu dolu geçen bir mevsim. Birbirinden güzel ve çeşitli türlerde yeni oyunlar görüyoruz. Ekim ayında bir sürü oyun çıkış yaparak bizlerle olacak. Ben de sizler için Ekim ayında çıkacak yeni oyunlar arasında en dikkat çeken oyunları bir araya topladım. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hadi gelin Ekim ayında bizleri nasıl oyunlar bekliyormuş onlara bakalım.
Evlat, kanalıma abone ol ve videolarımı beğen ki yeni gelecek içeriklerimden haberdar olabilesin. Gamer Carleon ailesi bu yaptığın iyiliği asla unutmayacak.
Overwatch iki. Evet, sonunda çok beklenen o tarih geldi ve Overwatch ikiye kavuşuyoruz. İlk oyun Overwatch'u çok uzun saatler oynayan Overwatch hayranı biri olarak yeni oyunumuz Overwatch ikinin betasına katılmış, çok keyif almıştım. Artık ikinci oyunun free to play olacağı açıklandı. Overwatch ikinin P V P kısmını ücretsiz olarak indirip keyifle oynayabilirsiniz. Açıkçası yeni oyun Overwatch ikinin beni en heyecanlandıran tarafı oyuna hikaye modunun eklenecek olması. Hikaye tarafını çok merak ediyorum. Overwatch'un ilk oyunu oynarken de böyle bir hikaye tarafının olmasını çok istiyordum. Biliyorsunuz Blizzard gerçekten çok kaliteli projelere imza atıyor. Oyunlarında olsun, oyunlarına özel hazırladıkları sinematik videolar olsun, gerçekten takdire şayan muazzam sinematik videolar hazırlıyorlar. İnsanın Blizzard'a uzun soluklu bir dizi ya da film yapın da izleyelim diyesi geliyor gerçekten. Umarım sunacakları bu hikaye deneyimiyle bizlerin gönlünü kazanabilirler. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Keyifli güzel vakit geçirmeniz dileğiyle. A Plague Tale Requiem. Fareli Köyün kavalcısı olduğumuz bu oyunda... Aa, Tamam tamam kızmayın. on dördüncü yüzyılda veba salgının yaygın olduğu heyecan uyandırıcı bir dönemde geçen ilk oyun sonrasında yeni oyunumuz çok yakında oyuncularla buluşuyor. İlk günden Game Pass kütüphanesine eklenecek devam oyununu merakla bekleyenlere duyurulur. Ben açıkçası tavsiye edilmesine rağmen bir türlü vakit bulup ilk oyununu oynayamamıştım. Yeni oyun öncesinde ilk oyun kütüphanemde varken indirdim. Uygun bir fırsatta önce ilk oyunun hikaye deneyimini yaşamak istiyorum, ardından ikinci oyuna geçerek devam ederim diye düşünüyorum. Game Pass'e eklenmesi şahane olmuş. Hikayeli oyunlara bayılıyorum ya. Özellikle böyle özenle hazırlanmış hikayeli oyun deneyimleri bizleri bambaşka diyarlara sürüklüyor. Resident Evil Village Winter's Expansion. iki bin yirmi birin Mayıs ayında çıkış yapan Resident Evil Village'a yepyeni heyecan verici geniş bir ek paket geliyor. Sadece ek paket deyip geçmeyin. En başta oyuna T P S kamera modu ekleyerek bambaşka bir oyun deneyimi sunuyor ve o heybetli görüntüsüyle akıllarda yer etmiş Lady Dimitrescu dahil olmak üzere üç yeni karakterle oynama şansı sunarak bize gizemlerle dolu yeni bir hikaye sunuyor. Açıkçası ben T P S kamera açısına sahip oyunlara bayılıyorum. Resident Evil yedinci oyunla birlikte seride F P S kamera açısına geçiş yapmıştı. F P S kamera açısı da ayrı bir heyecan tat katıyor elbette ama benim oyunlarda T P S kamera açısında oynama seçeneğim varsa benim tercihim T P S tarafından yana oluyor. Oyunu indirimlerden yakın dönemde satın almıştım. Artık heyecan verici bir deneyim yaşamanın vakti geldi. Dakar Desert Rally. Araba yarış tutkunları için çevrim içi P V P tabanlı arazide geçen çöl atmosferine sahip bir rally yarış oyunu geliyor. Motosiklet, araba, kamyonet, dört çeker araçlar ve daha birbirinden çeşitli rally araçları kullanabileceğiniz geniş bir oyun deneyimi sunuyor.
Bu türü sevenlere duyurulur. No More Heroes üç. Anime görselliğinde ve anime ruhunu yansıtan komedi, beat'em up türünde olan No More Heroes serisinin üçüncü oyunu Ekim ayının ilk haftalarında bizlerle olacak. Böyle absürt komedi içerikleri çok seven biri olarak bu seriye henüz giriş yapamadım. Eğlenceli duruyor aslında. Ben de bir oynayıp deneyim etmek istedim doğrusu. Kendine has stili olan, özgün yapıya sahip bir oyun gibi duruyor. Serinin önceki oyunlarını oynayan oyuncular yakından takip ediyor olmalı. Eğer sizin de ilginizi çektiyse bu seriye bir bakabilirsiniz. Dragon Ball The Breakers. Anime ve Dragon Ball hayranlarını sevindirecek yeni bir oyun daha. Ekim ayı içerisinde bizlerle olacak. Dragon Ball oyunları genellikle dövüş oyunları ile karşımıza çıkmıştı. Bu defa aralarındaki en ilginç Dragon Ball oyunu olabilir bu. Çünkü çevrim içi P V P tabanlı hayatta kalma türünde bir oyun ile karşımıza çıkıyorlar. Yani ilginç duruyor gerçekten. Friday the thirteenth, Dead by Daylight ve yakın dönemde çıkan Evil Dead oyununa benzer türde bir yapıya sahipmiş. İlgisini çeken oyuncu dostlarımız takibe alabilirler bu oyunu. N H L yirmi üç. Spor tutkunları için Ekim ayında bizleri iki yeni oyun bekliyor. Bunlardan birisi buz hokeyi sporu içeren N H L yirmi üç. Aramızda buz hokeyi tutkunları varsa onları sevindirecek N H L serisinin yeni oyunu N H L yirmi üç on dört Ekim'de çıkış yaparak bizlerle olacak. Diğer spor oyunumuz ise golf sporu içeren P H R Tour'un yeni oyunu. Golf sporunu ben de severim gerçekten. Hem izlemesi keyifli hem de oynaması güzel bir oyun. Gerçek hayatta oynamak kısmet olmadı tabi. Video oyunlardan oynadığımız deneyimle o duyguyu hissetmeye çalışıyoruz. Her sene çıkan böyle farklı spor oyunları bize ilginç geliyor olabilir ama popüler FIFA, N B A gibi spor oyunlarının yanında böyle spor oyunlarını da yakından takip eden insanlar var emin olun. Özellikle yurt dışı tarafında büyük ilgi görüyorlar. Hatta üniversite döneminde benim de bölümden bir arkadaşım okulun Amerikan futbolu takımındaydı. Böyle Amerikan futbolu oyunu olan Madden N F L serisini çok yakından takip edip oynadığını söylüyordu. Kısacası bu spor oyunlarının tutkunları var yani. Ghostbusters Spirit Unleashed. Friday the thirteenth ile tanıdığımız geliştiricilerin yeni oyunu çok yakında bizlerle olacak. dört oyuncuyla paranormal bir rakiple mücadele ettiğiniz türden bir oyun ile karşımıza çıkıyorlar. PlayStation dört, PlayStation beş, Xbox One, Xbox Series S ve X modellerine ve P C platformunda Epic Games Store'a özel olarak çıkış yapacak. Bekleyenler için böyle bir yeni oyun geliyor. Uncharted Legacy of Thieves Collection. Canımın içi Uncharted. Uncharted serisini çok seviyorum gerçekten. Video oyun dünyasında kalbimde yer eden oyunlar arasındadır Uncharted. Benim için çok özel bir yeri vardır. Büyük bir Uncharted hayranı olarak P C'ye çıkış yapacağı için çok mutluyum. Artık bu güzel oyunu P C oyuncuları da deneyim edebilecekler. Uncharted'a olan sevgim ağır bastığı için P C tarafına da oyunu satın aldım. P C deneyimi sonrasında sizler için Uncharted'a olan sevgimi anlattığım ve Uncharted P C versiyonu için güzel bir oyun inceleme videosu hazırlamak istiyorum. Yani keşke Uncharted'ın ilk üç oyunu da P C tarafına gelse çok tatlı olurdu. İlk defa oynayacak oyuncu dostlarımız için dördüncü oyundan başlamak biraz farklı bir duygu uyandırabilir diye düşünüyorum. Çünkü hikayenin öncesini bilmek önemli sonuçta. Aklımda bir soru işareti var. Acaba Uncharted'ın ilk üç oyunu remake gibi böyle yeniden hazırlanıyor olabilir mi? Şimdi bildiğiniz gibi Uncharted'ın ilk üç oyunu remastered olarak PlayStation dörde çıkış yapmıştı. İşte bakın bu oyun. Baştan sona Türkçe dublaj, Türkçe seslendirmeli şahane bir deneyim sunuyor. Bana kalırsa günümüz için grafikleri gayet yeterli. Yani P C'ye çıksa da bence sırıtmaz, gayet e, Çok güzel bir deneyim yaşayarak oynayabilirsiniz. Hala günümüzde keyifli oynanabilir bir oyun. Ee, PlayStation dörde zaten gelirken görselliği yeniden elden geçirilmişti. Geliştirilmişti yani. Bence remastered versiyonu P C'ye gelirse hala büyük keyif alarak oynayabilirsiniz. Ama P C oyuncularını memnun etmek adına arka planda bir remake projesi geliştiriliyor gibime geliyor. Hep birlikte bekleyelim, görelim bakalım. Call of Duty Modern Warfare iki. Oyun dünyasının popüler serilerinden Call of Duty'nin yeni oyunu Call of Duty Modern Warfare iki, baştan aşağı yenilenmiş haliyle Ekim ayı içerisinde bizlerle olacak. Geçtiğimiz günlerde de oyunun multiplayer modları için beta versiyonu açılmıştı. Ben oynamadım ama onların yaşadıkları o heyecan doğrultusunda oyuna olan ilgim iyice arttı diyebilirim. Ben Call of Duty serisini çok seviyorum zaten. Yeni oyun için de heyecanlıyız. Bakalım hikaye tarafıyla ve çeşitli modlar içeren multiplayer tarafıyla bizlere nasıl yeni maceralar sunacaklar. Gotham Knights. Yepyeni bir süper kahraman oyunu bizleri bekliyor. Çok yüksek beklentilere girmemeye çalışarak bu oyunu da merak ediyorum açıkçası. Gotham Knights'ta Batgirl, Nightwing, Red Hood ve Robin olmak üzere dört oynanabilir karakter içerecek. D C evreninde geçen bir oyun olmasıyla birlikte bu oyunumuzda ne yazık ki canımızın için Batman karakteri olmayacak. Yani keşke oyunda Batman ile de oynayabilseydik, çok tatlı olurdu. Hikaye tabanlı olacak bu oyunda hikayeyi birlikte deneyim edebileceğiniz co-op seçeneği bulunuyor. Merak ediyoruz bakalım nasıl bir deneyim yaşatacaklar. Persona beş Royal. Evet, anime dünyasının hayranları için video oyun dünyasında anime ruhunu yansıtan oyunlar görmek bizleri oldukça mutlu ediyor. P C oyuncularının gözü aydın. P C oyuncuları büyük bir sabır ve hevesle beklediler. Sonunda Persona oyunları P C tarafına geliyor. Gerçekten oldukça sevindirici bir haber. Persona hayranları eminim bu oyunu heyecanla bekliyordur. Diğer bir sevindirici haber ise Persona üç, Persona dört ve Persona beş Royal ilk günden Game Pass kütüphanesine eklenecek. Daha ne olsun? Şahane bir haber. Persona serisi çok tavsiye ediliyor. Ben de uygun bir vaktimde bu seriye giriş yapmak istiyorum. Scorn. Oldukça ilginç duran atmosferiyle dikkat çeken korku, macera ve F P S türünde olan bu yeni oyunu korku gerilim türünü yakından takip eden oyuncu dostlarımız eminim heyecanla bekliyordur. Ben şahsen oldum olası korku gerilim türüyle pek arası olmayan biri olarak sanırım bu oyuna uzaktan bakmakla kalacağım. E Resident Evil oynuyorsun, bunu oynamayacak mısın diyenler olabilir. Yani korku gerilim türünde film ve oyun gibi içerikleri hiç tüketmiyor değilim elbette ama açık ve net korkuyorum yani. Beni çok etkiliyor. O yüzden korku türünde deneyim ettiğim içerikler çok nadir. Oyunun ilk günden Game Pass kütüphanesine ekleneceğini de hatırlatalım. Şimdiden herkese iyi oyunlar diliyorum. New Tales from the Borderlands. Gearbox Software tarafından geliştirilen bu oyun, Borderlands hayranlarının eminim heyecanla beklediği oyunlar arasındadır. Borderlands serisi oyuncuların geneli tarafından çok sevilen oyunlar. Borderlands evreninde geçen Telltale Games'in güzel ellerinden çıkmış interaktif türde ilgi gören ilk oyun sonrasında yepyeni bir oyunla karşımıza çıkıyorlar. Bu ikinci oyunu az önce dile getirdiğim gibi Gearbox Software geliştiriyormuş. Güzel bir oyun olmasını bekliyoruz. Ekim ayı içerisinde çıkacak, sevenlerine, hayranlarına duyurulur. Batora Lost Heaven. Canlı bir renk paletine sahip izometrik kamera açılı hack and slash aksiyon tabanlı yeni bir rol yapma oyunu geliyor. Avril isimli bir karakteri kullandığımız bu oyunda gezegenler arasında geçen bir hikaye anlatıldığı söyleniyor. İlginizi çektiyse takibi alabilirsiniz. Mount and Blade iki Bannerlord.
Evet, çok beklenen Mount and Blade iki Bannerlord ilk önce P C platformuna çıkışının ardından şimdi PlayStation dört, PlayStation beş ve Xbox Series S ve X oyun konsollarına çıkıyor. Oyun konsolu sahipleri eminim heyecanla bekliyordur bu oyunu. Hem Türk yapım bir oyun olmasıyla hem de yılların eskitemediği bir oyun olmasıyla Mount and Blade herkesin bildiği dillerden düşmeyen oyunlar arasında. Eee yıllar sonra yeni oyunu Mount and Blade iki Bannerlord da çıktı. Daha ne olsun? Atlayın atınıza, kuşanın kılıçlarınızı, kendi krallığınızı oluşturmanın tam vakti. Bayonetta üç ya da üç yani Bayonetta üç, Bayonetta üç artık ne demek istersen. <laughs> Benim de çok sevdiğim bir video oyun geliştiricisi olan Platinum Games'in güzel ellerinden çıkmış Bayonetta serisini üçüncü oyuna birlikte oyuncularla buluşuyor. Bayonetta üç Nintendo Switch'e özel olarak çıkış yapacak. Oyun baya güzel, çok hoş duruyor gerçekten. Dilerim ki ilerleyen dönemlerde diğer platformlara da çıkış yapar. Nintendo sahibi olmayan oyuncu dostlarımız da keyifle oynayabilirler. Warhammer, bunun ismi çok uzun, bir de telaffuz edemeyebilirim. <laughs> Gunscore and Cannoli serisiyle tanıdığımız Roxite geliştiricilerin yeni oyunu çok yakında bizlerle buluşmaya hazırlanıyor. Gunscore and Cannoli bir ve ikinci oyunda benim de oynayıp çok sevdiğim eğlenceli bir oyundu. Oynamadıysanız tavsiye ederim. Geliştiricilerin yeni oyunlarını da takip listeme aldım. Yine hızlı, aksiyon dolu, keyifli bir oyun olmasını bekliyoruz. Üstelik resmi Türkçe dil desteğiyle çıkış yapacak. Türkçe oyunların çoğaldığını görmek beni çok mutlu ediyor. Victoria üç. Paradox tarafından geliştirilen strateji oyun severlerin heyecanla beklediği oyun yirmi beş Ekim'de çıkış yaparak bizlerle olacak. Ben açıkçası çocukluğumda çok severek oynadığım birkaç strateji oyun sonrasında uzun yıllardır strateji oyun türünden uzak kaldım. Artık bana pek hitap etmiyor, eskisi kadar strateji türünden keyif almıyorum ama strateji oyun seven oyuncu dostlarımız çok fazla. Türü sevenlere Ekim ayı içerisinde sizleri Victoria serisinin yeni oyunu bekliyor. Aksiyon, macera, bilim kurgu ve korku türünde olan yeni bir bağımsız oyun geliyor. Oyuncular kaybolan hayallerini arayan teknisyen Alistair karakteriyle birlikte distopik bir dünyada yolculuğa çıkarak gizemli sırları araştıracak, bulmacaları çözecek ve ilginç yaratıklarla karşılaşacaklar. Star Ocean'da Divine Force. Square Enix'in yeni aksiyon tabanlı Japon R P G oyunu Ekim ayı sonunda bizlerle olacak. Bekleyenlerine duyurulur. Ben açıkçası bu videoyu hazırlarken keşfettim bu oyunu. Daha önce dikkatimden kaçan bir oyun olmuş. Yani şöyle görselliğine bakıyorum da vay be ne güzel duruyor bu oyun. Bekleyin bir fiyatına bakayım. Hmm. O kadar da güzel değilmiş sanki. <laughs> Bir sürü oyunun çıktığı bu sonbahar mevsiminde bu oyun biraz bekleyebilir gibi duruyor benim için. İlerleyen dönemlerde Game Pass kütüphanesine eklenirse bakabiliriz tabi, neden olmasın. Ama aramızda bu oyunu çok bekleyenler varsa kızmasın lütfen, ben kendi düşüncelerimi söylüyorum. Bonus God of War Ragnarok. Evet, bildiğiniz gibi büyük bir heyecanla beklenen God of War serisinin yeni oyunu God of War Ragnarok'un çıkış yapmasına çok az kaldı. Bunu bonus olarak ekledim çünkü Kasım ayının ilk haftasında PlayStation dört ve PlayStation beşe özel olarak çıkış yapacak. Günün birinde P C tarafına gelir mi, neden olmasın. Bildiğiniz gibi ilk oyun P C tarafına çıkarak oyuncular tarafından büyük bir ilgi gördü. Devam oyunu God of War Ragnarok da ilerleyen dönemlerde P C tarafına sürpriz bir şekilde çıkış yapabilir diye düşünüyorum. Son yayınlanan görüntüleri izlediniz mi?
Ay kurban olayım ben bu oyuna. Enfes duruyor değil mi? Açıkçası bundan önceki yayınlanan görüntüler beni hani devam oyunu için çok heyecanlandırmıyordu. Hani böyle D L C gibi ya bu falan diyenler var. O şekilde düşünmüyordum ama ya D L C değil tabii ki, böyle büyük keyif alarak oynayacağımız çok güzel bir devam oyunu olacağını düşünüyorum. Son yayınlanan görüntüyle heyecan seviyem iyice arttı diyebilirim. Yeni oyunu merakla bekliyoruz. Ee, çok güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Bir de Türkçe altyazılı geliyor yine. Şahane şahane. Bir bonus daha. The Last of Us Part bir P C. Evet, geçtiğimiz ay içerisinde PlayStation beşe yenilenmiş haliyle çıkış yapan The Last of Us Part bir P C platformuna da çıkış yapacak. Oyuncular The Last of Us Part biri heyecanla bekliyorlar. Bunu biliyorum. Henüz P C çıkış tarihi belli değil. Çok geçmeden P C'ye de çıkacağını düşünüyorum. Tarih belli olmadığı için bunu bonus olarak eklemek istedim. Dilerim ki önümüzdeki birkaç ay içerisinde yeni yıl öncesinde P C'de bekleyen oyuncular oyunlarına kavuşurlar. Gerçekten duygu dolu şahane bir oyun deneyimi sunuyor. Çok hoş, sürükleyici bir hikayesi var. Bu arada yanlış oyunu göstermişim. Ee, evet bu oyun. <laughs> Part bire paramız yetmedi oğlum. Remastered versiyonunu idare ediyoruz. Çok hoş bir oyun, çok hoş bir oyun gerçekten. Ee, şaka bir yana çok güzel bir oyun. Ee, güzel bir hikaye deneyimi bekliyor gerçekten size. Ee, P C oyuncuları çok yakında kavuşacaklar. Birinci oyunun dışında The Last of Us Part ikiye başladım. Bu sefer doğru gösterdim. Şu ana dek gördüklerim karşısında ağzım açık kaldı. Yani var ya, teknik anlamda, oyundaki ince detaylar anlamında şahane. İlk oyunun üstüne öyle bir eklemeler yapmışlar ki yani Naughty Dog, ağzım açık kaldı, diyecek söz bulamıyorum. Beni sosyal medyada takip ediyorsanız yakın dönemdeki paylaşımlarımı görmüş olabilirsiniz. Yani detay seviyesi inanılmaz. Ee, üzerine konuşulacak çok fazla şey var. Böylesine güzel bir oyuna elbette kanalımıza yer vereceğiz. Dediğim gibi üzerine konuşulacak çok fazla şey var. Aramızda Last of Us hayranı oyuncu dostlarımız varsa Last of Us Part ikiyi bitirdiğimde kanalımıza güzel bir oyun incelemesi hazırlamak istiyorum. Bunun da buradan haberini vermiş olayım. Bonus: Marvel Spider-Man Miles Morales. PlayStation özel oyunu olarak oyun konsollarına çıkış yapan Spider-Man oyunları bildiğiniz gibi yakın dönemde Marvel Spider-Man oyunuyla P C tarafına çıkış yaptı. Keyifle oynadık, bitirdik. Bir Spider-Man hayranı olarak kanalımda da Marvel Spider-Man oyun incelemesini bulabilirsiniz. Aradan kısa bir süre geçti ve şimdi ise ana oyundan bağımsız standalone oyun tadında Marvel Spider-Man Miles Morales oyunu P C'ye çıkış yapacak. Oyunun mağaza sayfası açıldı ama henüz çıkış tarihi belli değil. Sadece iki bin yirmi iki sonbahar ayında çıkacağını biliyoruz. O şekilde yazmışlar. Siz bu videoyu izliyorken belki de oyunun çıkış tarihi açıklanmıştır. Tahminime göre herhangi bir gecikme yaşanmazsa Ekim ayında veya Kasım ayında çıkış yapacak gibi duruyor. Heyecanla bekleyenler varsa çok yakında bu oyuna da P C tarafında kavuşacağız. Tüm bu oyunlar arasında beni en heyecanlandıran oyun, şöyle bir düşündüğümde şimdi büyük isme sahip büyük marka oyunlardan şimdi God of War Ragnarok oldukça heyecan verici zaten. Call of Duty Modern Warfare iki bu da çok güzel duruyor. Ama Call of Duty'nin fiyatı çok pahalı ya. Hemen alamam ben oyunu. O yüzden onu geçiyorum. Şimdi Uncharted hiç oynamamış olsam onun adını verirdim ama dediğim gibi oynadığım bir oyun olduğu için veya Last of Us Part bir, e, hiç oynamadığım bir oyun olsa bunlar beni çok çok heyecanlandırırdı. Şimdi ana oyun Marvel Spider-Man sonrasında Miles Morales'i ben PlayStation dörtte oynamamıştım. Dedim madem P C'ye geliyor bekleyip P C'de oynayayım dedim. Yani ana oyun sonrasında Miles Morales Standalone böyle bir, bir ek paket havası verdiği için bu çok aşırı heyecanlandırmıyor. Tekrar bir listeye bakayım. Yani süper kahraman oyunlarını seven biri olarak Gotham Knights da bir heyecan uyandırıyor açıkçası. Onu da bir merak ediyorum dediğim gibi. Gotham Knights diyebilirim. Bunun dışında bir isim daha vermem gerekirse oyunu hiç oynamadığım için Resident Evil Village Winter's Expansion paketini diyebilirim. Ee, Resident Evil Village'e ilk defa oynayacağım bu arada. Bu oyun beni heyecanlandırıyor, evet. Yani yeni oynayacağım için Resident Evil Village diyorum. Yorumlarda siz de çok oynamak istediğiniz oyunları benimle paylaşabilirsiniz. Videomu bitirmeden lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteği kanalımızın gelişimi açısından çok önemli. Yeni oyunlarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evlat, kanalıma abone ol ve videolarımı beğen ki yeni gelecek içeriklerimden haberdar olabilesin. Gamer Carleon ailesi bu yaptığın iyiliği asla unutmayacak.